Eğer çocuğun e, akademik performansında bir sorun varsa, yani bu çocuk okula gittiğinde e, bazı dersleri e, yapmakta güçlük çekiyorsa ya da anlamakta güçlük çekiyorsa ya da sınıf ortamında bir şeye dikkatine odaklamakta zorluk çekiyorsa, e, bu gibi problemlerde nöropsikolojik değerlendirmelerden fayda sağlayabiliriz. Neden? Çünkü bu e, değerlendirmeler sayesinde çocuğun yani beyin işlevlerinde, beyin fonksiyonlarında bir sorun var mı yok mu diye tespit edebiliriz, ortaya çıkarabiliriz. Ee, diyelim ki dikkat sorunu yaşayan bir çocukta bu değerlendirmelere aldığımız zaman çocuğu e, sonucunda öyle bir problem var mı yok mu diye e, bakabiliriz ve bir sonuca ulaşabiliriz. Yani bir sonuca ulaştıktan sonra tedavimizde de bu anlamda bir psiko bir çalışma koyabiliriz.